Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi T dört nokta seksen B'nin e, kullanım testini yapacağız burada Sami ile beraber. Bizlere zorlayacağız. Arkasında ne var? E, bu ara model arkadaşlar, e, eksi yönleri de var, artı yönleri de var. Fren denemesi falan yapacağım. Biraz zorlayacağım traktörü. E, Türk traktöründe rotavatörü var arkadaşlar, yatay tip. Şimdi bunu denemesini yapacağız. Çalıştır oğlum.
Debriyaj çok, çok yumuşak.
Hı? Evet mi?
Evet.
Tamam. Güzel. E, şunu şey yap. Frene bas.
Bas.
Bastın. Bas şimdi. Biraz tut. Tamam. Şimdi el freni inik.
İnikleri.
Tamam.
Geri mi ileri mi geri?
Ge- geriye yap. Giderken böyle e, toz olacak şu an. Şimdi bunu seri tamam takviye de alabilirsin.
Tak, takviye geri. Takviye
iki. Tamam, bir dene bakalım. Evet. Takviye iki desin. on iki ileri on iki geri şanzımanlı, sürüngen opsiyonu yok. Şu anda seriyle in geliyorsun.
Geriye al.
iki, seri iki ile geliyorsun. bire alabilirsin, seri bire. Aynen. Aynen. Az daha gel geriye. Az daha gel geriye. Evet. Tamam. Dur şimdi. Şuradan girelim. Şuradan girelim.
Çok seyir yapacağım.
Seri mi? O zaman takviyeyi dörde alabilirsin. Evet. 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 Devam et. Ee, ileri geri şatıl nasıl? Yumuşaklık, sertlik? De devrece bağımlı. Sert biraz.
Biraz yapabilir.
Onu anladık. Şimdi ileri gidelim. Ee, dönüşte yapalım gelelim. Çünkü bayağı bir tozun içindeyiz.
Ee,
Az duralım istersen.
Dural, duralım, duralım bakalım.
Tamam, onları kaldırsınlar. Nasıl? E, biniş alanı operatörün e, direksiyona ulaşım nasıl? Güzel mi?
Güzel rahat. Fren çok dipte kavruyor.
Fren mi?
Evet.
Zayıflı, sertli nasıl bir deneme yapalım? Testi yapalım. Bas.
Biraz geç şey yapıyor.
Zayıf mı?
Hmm.
Devam et. Vallahi biz Türk Traktör Akademi de olsa biz doğruları söylemekle yükümlüyüz.
Biraz geç tutuyor. Biraz geç tutuyor.
İki al, e, vitesleri değiştir. Nasıl değişimler, güzel mi? Vites yükselt.
Üç alan. Zaten dört dedi. Takviye dört dedi.
Ha, öyle miydi? Doğru. Dörtten devam et yine. Şimdi yeni yükseklik bakımından arkadaşlar şöyle yapın, daha güzel olacak. Ee, buradan şuranın bakalım zararı olacak mı? Buralar biraz yüksek gibi duruyor. O, onu merak ediyorum.
Baba elini çek.
Bir onlara bakalım.
Şöyle şuralara
Evet. Dönelim. Direksiyon turuna bir bakalım. İyi, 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 iyi. Direksiyon güzel. Tur güzel. Aferin. Geri dur. Geri gel.
geç tutuyor fren yani.
Fren mi geç duruyor? Geri gel. Tamam. Ee,
Biraz yumuşak ama. Şu ağaçların arasına gitmeyelim mi? Bunun içinde.
tabii biraz da yaklaşalım. Bu e, kaydırmalı mı? Sabit mi? Sabit. Biraz da yürüyelim.
Tamam. Şimdi vitesi ağırlaştırmak istiyorum. Dur şimdi. Vitesi bir alalım.
Ta takviye.
İndir kolu. İndir komple. Ee, beş yüz kırk devirde kullanıyoruz özellikle.
Takviye, takviye üçte.
Bir, takviye bir şu anda bu. E, kuyruk milini çalıştıracağız. Şuradan doğru.
Bu, bu.
Tamam. Şimdi takviye bir devam et.
Devam edelim.
İlk çalıştırmada e, iyiydi. Az daha devir ver.
İki alan mı?
İki alma. Rotavatör yapıyoruz ya. Yeri işliyoruz ya. Pulluk olmadığından yükseklik olarak şu anda alçak zeytin ağaçlarını sürüyoruz burada. Akdeniz Üniversitesi'nin bahçesi burası. Bakın şuradan geliyor. Bura değiyor. Yanaş biraz daha Sami. Ve ekipmanı kontrol et. Ağaçlara zarar verme. Ekipmanın girişini kontrol et. Bu şekilde tamamen sıfır yanaşıyoruz şu anda. Biraz da solda git. Evet, tamamen sıfır yanaşıyoruz. Bakın şuraya değiyor. Bu e, sistem burada iyi değil. Şu plastik burada daha alçak bir plastik yapılabilir. Bu da burada e, rahatsız edici. Şimdi göreceksiniz. Şimdi rahatsız edici. Burada da var aynı şey. Daha alçak yapılması lazım.
Ya motor çiziyor yani.
Bakın çiziyor mu?
Çiziyor yazık motor.
Şuna e, sert bir dal gelse burada dalı kıracak. Yumuşak dallar üstten geçiyor.
Evet.
E, bu burada iyi değil arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Rotavatör güzel yapıyor. Biraz devir ver. Biraz daha ağır gitmemiz lazım. Un gibi yapmıyor.
Hiç gaza basmıyor, basmıyor.
T dört nokta seksen B arkadaşlar. Beygir gücü güzel. Boğulma yok.
Hiç gaza basmıyor.
E, debriyajı bassana bir.
Bastım.
E, şunu şey alalım. Sürüngene. Debriyajı güzel bas. Bastın mı?
Bastım solumu.
Kaldır debriyajı. Kaldır kaldır kaldır.
Kaldırdım.
Tak bir bas.
Bastım.
Tamam. E, şunu takviye üç yapalım. Tamam. Devam et. Kaldır kaldır. Biraz benden tarafa gel. Ağırlaştırdık biraz. Devir arttıracağız. Arkayı daha iyi ezebilmesi için. Şimdi devir arttır. Bas gaza. Tamam. Kesme gazı. Bas gaza.
Basıyorum.
Biraz, tamam, kesme. Böyle kalsın. Evet, daha iyi inceltmeye başladı. Şu anda kaç kilometre hızla gidiyoruz? bir nokta yirmi bir kilometre süratle gidiyoruz. Bunlar test aracı olduğu için şurası e, tabii açık yerler var. Ama devamlı kullanılan bir araç bunlar. Evet, daha iyi işliyor şu anda.
Depo burada. Deponun yeri güzel. Buranın inişi binişi güzel.
Oğlum B'den bu S D beş yüz seksen B'den bu S D.
B. Bahçe, bahçe serisi. S değil. S'lerde Rops arkada oluyor. Bahçelerde Rops önde oluyor. Evet. Çok güzel. Şimdi devrine vardı. Güzel işliyor. Ağaçlara zarar vermeden yanaşabilirsin. Sıfır yanaş ağaçlara. Şu çalılardan bu tarafa geleceğiz. Bu çalıları yemeyelim. Biraz budanması lazımmış bu bahçenin. Evet. Gaza basabilirsin. Biraz daha bas. Biraz daha bas. Biraz daha bas. Bekle. Öyle devam et. Güzel işliyor. Şu, şurayı işle bakayım Sami. Şu, evet, şu otlu olan yeri işle.
Gel oraya.
Şurayı işle. Devam et böyle. Bir görelim buraya.
Duran mı?
Dur. Güzel. Güzel. Ee, kapat. Ortada servo var. Güzel. Şimdi şöyle e, ben bir geçeyim Sami. Ben biraz zorluyum. Ben geçeyim bir. Sen gel yanıma. Tamam. Gel yanıma. Biraz fren testi falan. Ee, biraz gel bu tarafa. Bineceksen bin. Fren ayarı istiyor herhalde ya.
Evet.
Seyri birinci vitesi bayağı bir seyri. Çekişini hissediyorum gücünü ama çok seyri kalıyor. Fren. <laughs> Güzel güzel.
Tamam.
Yani bununla e, tahminim takviye ikinci viteste arası çift sürülecek.
O geri geri fren dene. Deneyeceğim geri geri.
Deneyelim.
Geri geri.
Şöyle hızlanalım. İyi, fena değil ama çok dipte kavuruyor.
Evet, çok güzel.
Ayar istiyor.
Evet.
İyi, freni fena değil.
İyileştirme var mı frende?
Var, iyileştirme var bunda. Evet, koltuğu ayarladık. Şöyle durumu iyi. Kullanışı güzel.
Diferansiyel düğmeli olmuş, çok güzel.
Öyle mi?
Baksana. Diferansiyel düğmeli.
Şu kilit mi? Evet, dört çarpı dört de öyle.
E, eskiden düğme yoktu.
Evet, biraz zıplıyor. Arkadaki ekipman da ağır. Gaz pedalını biraz açmak gerekiyor. Birinci viteste burada biraz e, şuraya ayağımız hafiften dokunuyor. Seri bir traktör. Onu rahatla söyleyebilirim. Şu fazlalıkları yatırmak gerekiyor. E, tozlu ortamlarda, o şey dalların açık olduğu ortamlarda yatırmak gerekiyor. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle e, shuttle'la biraz shuttle sert geldi bana ya. Biraz shuttle sert. Ama direksiyonun turu çok güzel.
Bak şu kendi şöyle sıfıra sıfıra.
Aynen. Tamam. Yukarı çalıştırıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Sürüngen alıyoruz. Şöyle. Sürüngen üçüncü vites. Çünkü e, diğerleri ağır geliyor. Şey seyri geliyor biraz. Güzel çalışıyor. Tahminim bir seksen beş rotavatör. Ağaç yaklaşım oranı söylediğim gibi yeterli. Şu bölüm yeterli. Ama e, bu bölüm biraz rahatsız edici. E, koltuk da koltuk da e, biraz yüksekte konumlandırılmış, alçaltma ayarı vardır diye düşünüyorum.
Bak gaza bas. Bas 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 bas.
Turları güzel böyle. Ani dönmeler hoşuma gitti. Ben direksiyon açısı çok hoşuma gitti ya. Gerçekten direksiyon açısı çok güzel.
Şimdi e, yüz onluğunu denemek istiyorum. Onda ekipman yok ama bir zorla, zorlayalım bakalım tarla ortamında. Şöyle turunun sonunda durdurayım. Gerçekten güzel duruyor. Arkadaşlar T dört nokta seksen B'nin genel performansı böyle. E, bu fırsatı bana verdiği için Türk Traktör'e gerçekten tekrar teşekkür ediyorum. E, bu güzel oldu. Testini yaptık. Denemesini yaptık. Artılarıyla eksileriyle. Şimdi başka bir traktörü e, kullanım testini yapmak için sizden ayrılıyorum karşınızda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açmayı unutmayın. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.